Gün gelir hırsızlar zengin, metresler eş, serseriler adam olur. Odundan kapı, taştan saray olur. Gün gelir kezbanlar destan, onları destan yapanlar mestan olur. Gün gelir çivisi çıkar dünyanın, konuşamayanlar hatip, şifa veremeyenler tabip, yazamayanlar katip olur. Ama yine öyle bir gün gelir ki işler ters döner. Aldatan bir gün sadakat için, çalan bir gün adalet için, döven bir gün şefkat için yalvarır. Piyon deyip geçme, gün gelir şah olur. Şaha da fazla güvenme, gün gelir mat olur. İnsan yaratıcısına bile nankör iken sana vefalı mı olur? Oluruna bırak her şeyi. Bak neler neler olur. Bahar biter kış olur, gün biter gece olur. Söz biter sükût olur. Zenginlerde metelik, güzellerde cemal, güçlülerde kuvvet kalmaz olur. Hayaller kaybolur, ümitler yok olur. Hayat bazen boş olur, saçma olur, çekilmez olur, yalan olur. Gün gelir ki sen bakmazken her şey hallolur ve öyle bir gün gelir ki hayat biter son olur, gün artık gelmez olur.